Merhaba savaşçılar. Point Blank'e oyun keyfinizi daha da artıracak büyük bir güncelleme geliyor. Büyük grafik ve arayüz güncellemesi oyunda birçok önemli değişiklik de içeriyor. Haydi bunlara tek tek bakalım. Büyük grafik ve arayüz güncellemesi ile birlikte oyun içi ayarlardan yapılabilecek geliştirmeler sayesinde grafik kalitesinde büyük bir artış yaşayacaksınız. Bu ayarlara doku kalitesi, gölge efektleri, ışık yansımaları ve daha detaylı mermi izleri de dahil. Haritalardaki dokular artık çok daha detaylı ve gerçekçi görünüyor. Objeler daha keskin, üzerlerindeki ışık yansımaları daha doğal. Bu da çatışma anlarını ve oyun atmosferini çok daha canlı hissettiriyor. Harita geliştirmelerinin yanında silah dokuları ve aydınlatma efektleri de gerçeğe çok daha yakın olacak şekilde yenilendi. Daha net mermi izleri ise kritik anları çok daha tatmin edici hale getiriyor. Bu güncellemede mağaza ve envanterde artık daha kolay gezinmeniz için ek kategoriler bulunuyor. Önceden tek yerde olan karakter menüsü artık türlerine göre ayrıldı. Böylece oynamak istediğiniz karakteri seçmek çok daha kolay. Üstelik sadece karakterler değil, aksesuarlar, spreyler ve isim kartları artık özelleştirme adında yepyeni bir kategoriye taşındı. Mağaza ve envanterdeki yeni kategorilerle birlikte silah ve eşya detay görünümleri de güncellendi. Aksesuar detayları artık daha büyük görünüyor, böylece yaklaştırma yapmadan net şekilde görebilirsiniz. Karakter yetenek detayları artık daha modern ve yeni bir görünüme sahip. Yetenek istatistiklerini görmek çok daha kolay. Yazı tipi rengi de göz yormayacak şekilde değiştirildi. İşte büyük grafik ve arayüz güncellemesi ile Point Blank'te sizi bekleyen tüm değişiklikler ve iyileştirmelerin özeti. Daha fazlası için şimdi Point Blank oyna. Aksiyonu zirvede yaşa.